Hepinize merhaba. Bugün PKX'de gülen paketi parlak yapmaya çalışacağız. Bence çok zor olacak. Biliyorsunuz şey yapmıştım. Gülümseyen kediyi. Böyle. Şimdi bakalım yine şanslı olacak mıyım bilmiyorum. Yani düşünmüyorum çok. Zor olmaz inşallah. Mesela o zaman videoma like atırsanız, kanalıma abone olursanız hemen geçiyoruz. Evet, şimdi ben elmaslarımı harcamak istemiyorum zaten. Bir tane alsam bile 200 elmasım kalıyor. Bu yüzden ben direkt çıkış yapmayı tercih ediyorum. Yani en kolay yöntemi bu. Siz elmasınız eğer çok fazla varsa harcayabilirsiniz. Benim o kadar çok yok. Şimdi yeni oyuncu dedim. Burada gidiyorum. Hiçbir şey değiştirmedim. Değiştirebilirsiniz yani fark etmiyor. Şimdi bütün elmasımı sadece hayvan büyütmeye harcayacağım. İlk önce 5. seviye olmam gerekiyor. Hemen bekleyin, 5. seviye olayım ben. Evet, şimdi 5. seviye oldum. Ve alıyorum. Teker teker almayı düşünüyorum. Çünkü hemen bir anda elmasım bitmesin. Gerçi şimdi bitecek de. Şimdi açıyorum, inşallah gülen paket çıkar. Çıkmadı. Bir tane daha açayım.
Uğraşacağız bugün. Tam düşüreyim elmasını.
Evet, şimdi açıyorum. Bakalım gülen paket çıkacak mı? Çıkarsa diğer hesaba aktarıp oradan büyüteceğim. Çıkmadı. Tamam, tekrar bir hesap açıp aynı aşamaya geleceğim. Yani ikinci açacağımız pet pod'a geçiyoruz. Evet, şimdi farklı bir hesapta 5. seviye oldum. Yine açıyorum. Bakalım. Bu arada bu ikinci açısım. Birinci de zaten bir şey çıkmamıştı ve çekmeyi unutmuşum. Bunda da Van kedisi çıktı. Bunları yine aktarmayacağım. Şimdi diğer hesaptan geri dönüyorum. Evet, şimdi bir tane daha pet pod açıyoruz. Başka bir hesap daha açtım. Çıkmıyor. Daha çıkmıyor ki parlak yapalım. Evet, şimdi bir tane daha açıyorum. Artık bundan çıksın. Çıkmadı. Daha nasıl parlak yapacağım? Çıkmıyor ki. Evet, şimdi yine açıyoruz. Çıkmıyor. Bir daha açacağım. Geçeyim reklamları. Şimdi bir daha açıyorum.
Sonunda başka bir hesaba aktarayım. Bunun içinde bir güzel bir his var. Yani olmaz diye düşünüyorum.
Olursa güzel olur. Şimdi arkadaşlık isteği atayım. Yanlış yazdım. Ne kadar hızlı yazdım. Tamam. Şimdi tamam arkadaşlar, isteğini kabul ettim. Geleceğim bir dakika. Powerful Pet, tamam. Diğer hesaptan büyüteceğim de. Şimdi diğerinde de kayda alayım. Hop. Bir dakika.
Şimdi takasla şöyle versin. Tamam. Şimdi bakalım olacak mı? Parlak. Deniyoruz. Gülen paket. Geçeyim reklamları. Evet, şimdi 3. seviye oluyor. Zaten bunda bir şey yok. Şimdi bir daha geçiyorum. Evet, şimdi bakalım olacak mı? Olacağını pek düşünmüyorum. Zaten olmadı. Neyse. En azından gülen paket peti geldi bu hesaba. Tamam. Bu arada şunu bir çevireyim diyecektim. Zaten reklamsız olanı çevirmişim. Şimdi Duruyum PKXD hesabıma dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben gülen paketi parlak yapamadım. Yani aslında daha fazla uğraştım da hepsini çekmedim. Bu kadar yani. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.